Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Küçük Kara Balık hikayesine kaldığımız yerden devam edelim. Bugün 7. Sayfayı tercüme edeceğiz beraber. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, bir önceki sayfada kara balıkla balık kurbağa yavrularının karşılaşması vardı. Aralarında sohbet ediyorlardı. Şimdi orada kalmıştık. Mahi goft. Balık dedi, eger nadan nebudid midanistid der dünya xeyli haye diger hem hestend ki rihtişan bereye xodişan xeyli hem hoşayand hest. Balık dedi, eğer nadan nebudid, eğer cahil olmasaydınız, eğer cahil olmasaydınız, midanist bilirdiniz, der dünya, dünyada xeyli haye diger, birçok başkaları, yani çokça başkaları da hestend, varlardır. Ki rihteşan bereye hodeşan, ki onların kılıkları onlar için xeyli hem hoşayend est. Onların kılıkları onlar için, onların kendisi için çok beğenilirdir, çok güzeldir. Yani hoşayend güzel, beğenilen anlamına geliyor. Çok güzeldir. Toparlarsak, eğer cahil olmasaydınız dünyada başkalarının da çokça olduğunu bilirdiniz ki onlar için onların kılığı da onlara güzeldir. Şoma hatta ismetan hem mali xodetan nist. Yani sizin hatta isminiz de mali xodetan sizin değildir. Yani siz benimle dalga geçiyorsunuz ama sizin isminiz bile size ait değil. Evet. Pardon. Burada mali, mal arkadaşlar, mali xodetan yani aitlik kidir bu. Mali men benim, mali to senin, mali u onun gibi. Kefçi mayha xeyli esabani şodand. Yavru kurbağalar çok sinirlendiler. Esabani şodan sinirlenmek, çok sinirlendiler. Ama çon dident mahi kuçulu rast miguyet. Ama çok başa gelmiş dığı için, ne olduğu için dident mahi kuçulu rasti miguyet. Evet, gördüler ki Küçük balık doğru söylüyor. Yani küçük küçük balığın doğru söylediğini gördükleri için az der diger deramadent ve goftend. Evet, az der digeri deramadent bu birlikte bir kalıp ifade, bir deyim. Yani başka bir kapıdan girdiler. Yani bu ne demek? Yani bir manevra yaptılar. Yani yöntem değiştirdiler diyelim. Manevra yaptılar ve goftend ve dediler. Yani başka bir ağızdan. Aslan tu behud be deru divar mizeli. Aslan normalde biliyorsunuz hem asla anlamında hem de esasen anlamına geliyor. Burada esasen yani aslında. Aslında tu sen behud yani sen faydasız boş yere be deru divar mizeli. Sen boş yere kapıları ve duvarları vuruyorsun. Yani sen boşa kürek çekiyorsun anlamında. Bu da bir deyim. Ma her ruz biz her gün ez sub taşam sabahtan akşama kadar dünyara migerdim. Dünyayı dolaşıyoruz. Ama gayr ez hod manu pedero maderi man. Evet, biz sabahtan akşama kadar dünyayı dolaşıyoruz ama annemizden, babamızdan ve kendimiz dışında hiç kesra, hiç kimseyi ne mi bilim? Hiç kimseyi görmüyoruz. Meğer kurmayı rize ki anha hem be hesap nemiyayet. Evet, burada meğer biliyorsunuz meğer, şayet, yoksa anlamlarına geliyor. Burada şayet kurmayı rize, kurmayı rize yani küçük kurçuklar. Kurçuklar ki onlar hem hesap nemiyayet. Yani hesap amaden yani hesaba katılmazsa. Şöyle diyelim, şayet şu küçük kurçukları hesaba katmazsak. Yani biz dünyayı dolaşıyoruz, kendimiz, annemiz, babamız dışında kimseyi görmüyoruz. Şayet şu küçük kurçukları saymazsak, onları hesaba katmazsak. Mahi goft, balık dedi. Şoma ki ne mitevanit ez berke birun berevit. Siz ki ne mitevanit, siz ki yapamıyorsunuz, ne yapamıyorsunuz? Berevit. Gidemiyorsunuz. Yani siz ki ez berke yani gölden dışarı gidemiyorsunuz. Çıkamıyorsunuz. Gölden dışarı gidemiyorsunuz. Gölden dışarı çıkamıyorsunuz. Çetor nasıl ez dünya gerdi dem mezenit. Evet, siz ki gölden dışarı çıkamıyorsunuz. Nasıl dünya gerdi yani dolaşmak, yani turistik dünyayı dolaşmaktan bahsediyor. Dünyayı dolaşmaktan dem vuruyorsunuz. Yani iddia ediyorsunuz. Dünyayı dolaşmaktan bahsediyorsunuz. Bunu iddia ediyorsunuz. Daha gölden çıkamıyorsunuz. Kevçi mahiya goften. Yavru kurbağalar dediler. Mege gayrez berke dünyayı digeri hem darim. Meğer yoksa gayrez berke yani gölün dışında dünyayı digeri başka bir dünyaya da mı sahibiz?
Diye şaşırarak söylüyorlar. Burada arkadaşlar yani gördüğünüz burada da mege var. Yukarıda bir yerde de vardı. Neredeydi o? Şurada da vardı. Yani burada cümlenin gidişatına göre meğer, şayet, yoksa anlamlarını veriyoruz. Cümle içindeki konumuna göre. Evet, yoksa bizim dışımızda da dünya var mı yani diye sormuşlar şaşkınlıkla. Mahi goft. Balık dedi dest kem bayet fekr konit ke in ab az koca be inca mirizet ve haric az ab çe çizhayi hest. Evet, balık dedi dest kem yani en azından anlamına geliyor. Beraber alıyorsun. Bu kalıp ifadedir. Dest kem en azından. Bayet malı meli gereklilik yardımcı fiili. Bayet fikr konit yani düşünmeniz gerekir. En azından düşünmeniz gerekir ki in ab bu su ez koca nereden ve ince nereden buraya mirizet dökülüyor. Rihten dökmek arkadaşlar. Burada da tabi mirizet dökülüyor edilgen şekilde kullanılmış. Ve haric ez ab ve suyun dışında çeçsayı neler var? Evet, diyor ki en azından düşünmelisiniz ki düşünmeniz gerekir ki bu su nereden nereye dökülüyor? Yani nereden buraya dökülüyor ve suyun dışında daha neler var? Bunları düşünmeniz gerekir. Kevşi maya goftent. Yavru kurbağalar dediler. Haric ez ab dige hocaz. Yani suyun dışı da neresidir? Suyun dışı da neresi oluyor? Ma ki hergez haric ez ab ra ne dediğim. Biz ki asla haric ez ab yani suyun dışını görmemişiz, görmedik. Suyun dışı da neresi oluyor? Burada yine digeri görüyorsunuz. Yani bu kelimeler arkadaşlar yani sizi yanıltması çok kullanıyorlar. Cümle içindeki anlamına göre tabii tecrübe kazandıkça siz hangi anlamda kullandığını bileceksiniz. Yani normalde diğer, hani bildiğimiz diğer öbürü anlamında ama burada biraz daha farklı bir anlamda çevirdim ben. Evet, en son neredeydik? Buradaydık. Yani biz ki suyun dışında başka bir yeri görmemişiz. Ha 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 ha. Ve seretzede yani senin başına vurmuş baba diye cevap veriyorlar yavru kurbağalar. Bu arada baba sözcüğünü çok kullanıyorlar İranlılar. Yani bizdeki tam baba baba anlamında da ama burada genelde bu şekilde bir ifade kullanılmış. Devam edelim. Mahi siyah kuçulu hem handeyeş grift. Evet, mahi siyah kuçulu da yani küçük kara balığın da gülmesi tuttu. O da güldü. Fekir kert ki yani düşündü ki behter daha iyidir. Kevçe mahiyara yavru kurbağaları ve hali hodeşan kendi hallerine ve gözaret bıraksın. Evet, küçük karabalığın da gülmesi tuttu. Düşündü ki küçük yani yavru kurbağaları kendi haline bırakması daha iyidir.
بعد فکر کرد بهتر است. Sonra düşündü, بهتر است daha iyidir. با مادرشان هم دو kelimeyi حرف بزند. Sonra da düşündü ki daha iyidir onların annesiyle de iki kelime konuşsun. پرسید sordu. Hala مادرتان کجاست? Yani şimdi şu an anneniz nerededir? ناگهان صدای زیر قورباغه او را از جا پراند. Nagehan ansızın sedayı zir. Yani burada zir normalde aşağı anlamı da vardır ama burada yüksek anlamında kullanılmış. Yani bir kurbağanın yüksek sesi ura onu ezca perant. Ezca perant yani yerden sıçrattı. Burada perant periden normalde uçmaktır. Perandan ettirgen fiil olmuş. Yerden sıçrattı. Yani uçmak ve sıçramak anlamlarında aynı zamanda yerden sıçrattı. Aniden ansızın kurbağanın, yani bir kurbağanın yüksek sesi onu yerden sıçrattı. قورباغه لب برکه روی سنگ نشسته بود. جست زد توی آب ve آمد پیش ماهی ve گفت. من اینجام فرمایش. Kurbağa لب برکه yani gölün kenarında روی سنگ bir taşın üzerine نشسته بود oturmuştu. جست زد atladı, sıçradı, توی آب suyun içine atladı, sıçradı. جست زدن sıçramak. Ve آمد پیش ماهی ve geldi balığın yanına ve گفت ve dedi. من اینجام ben buradayım, فرمایش buyur. ماهی گفت balık dedi. سلام خانم بزرگ. Selam büyük hanımefendi. Ve burada arkadaşlar hikayemizin sonuna geldik. Bir diğer sayfada, hikayemizin sonu derken yani bu sayfanın sonuna geldik. Bir diğer sayfada görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.